T V sekiz ekranlarından herkese merhabalar sevgili izleyenler. Bugün Gaziantep'te hizmet veren beyin, sinir ve omurilik cerrahi uzmanı Operatör Doktor Lokman Bayrak'la birlikteyiz. Kendisinden önemli bilgiler edineceğiz. Merhabalar, nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim Duygu Hanım. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz hocam, bizler de iyiyiz. Öncelikle kısaca sizleri tanımak isterim.
Tabii ki. Ben Doktor Lokman Bayrak, Gaziantep'te ikamet etmekteyim. Beyin cerrahi doktoru olarak hizmet vermekteyim. Evliyim, bir çocuk babasıyım. Tıp Fakültesini on dokuz Mayıs Tıp Fakültesinde bitirdikten sonra uzmanlığımı Çukurova Üniversitesi'nde tamamladıktan sonra Gaziantep ilinde hizmet vermekteyim. Aynı zamanda da İstanbul'da da haftanın çeşitli günlerinde hizmet vermekteyim.
Hocam ben sizlerden e, ilk olarak alanınızda uygulamış olduğunuz tedavi yöntemlerini, e, hangi hastalıklarla uğraştığınızı öğrenmek isterim.
Beyin cerrahi doktoru olarak beyin tümörleri, beyincik sarkmaları, hidrosefali, çocukluk çağı omurilik problemleri, servikal disk hernileri yani boyun fıtıkları, aynı zamanda bel fıtıkları, omurilik daralmaları, e, omurilik kayması, sonrasında omurga travmalarıyla birlikte omurga kırıklarının rekonstrüktif cerrahisi ve e, onun yanı sıra tabii ki güncel tıp hayatında ilerleyen e, gelişimle beraber bu cerrahilerin çeşitli mikro cerrahi, kapalı yöntemle tedavilerini kliniğimizde ve hast- anlaşmalı olduğumuz hastanelerde uygulayabiliyoruz.
E, hocam sizlerin de dediği gibi e, teknolojinin gelişmesiyle birlikte e, birçok hastalıkta e, kullanılan tedavi yöntemi de oldukça gelişti. Dilerseniz ilk olarak bel fıtığından bahsedelim. E, bel fıtığı nedir? E, kimler bu bel fıtığına adaydır? Nasıl oluşuyor? Sizler nasıl bir yöntem izliyorsunuz?
Tabii ki bel fıtığı e, omurga kemikleri arasındaki yumuşak yastıkçık diye nitelendirdiğimiz bizim vücut hareketlerimizi kolaylıkla sağlayabilmemizi sağlayan dokuların zaman içerisinde aşınması, dejenere olması, yıpranmasıyla beraber genelde hastalarımızda gözlemlediğimiz ani bir zorlanma neticesinde şiddetli bir ağrıyla beraber bu şikayetle kliniğimize başvurması neticesinde tespit ettiğimiz durum aslında bu bir hastalık.
Bu hastalıkta tabii hastamız ilk geldiğinde bu şikayetlerini biz değerlendiriyoruz. Muayenemizi alıyoruz. Klinik muayenemizde kuvvetle ilgili kuvvet kaybı var mı? Herhangi bir his kusuru var mı? Veya o baskı yaptığı, o diskin sinir kanalına baskı yaptığı bölgede sinirde herhangi bir hasarlanmayla ilgili muayene bulgularını notlarımız arasına alıyoruz. Eğer gerekli görürsek radyolojik incelemeler neticesinde de hastamızın tedavisine karar veriyoruz. Bu karar verme aşamasındaysa tabii ki hani her e, beyin tümörlerinde bile derecelendirmeler varsa aynı şekilde boyun fıtıklarında ve bel fıtıklarında da bir takım derecelendirmelerimiz oluyor. Bu neticede eğer hastamızda çok ileri derecede artık sinir kanalını tamamen doldurmuş ve eğer bu bel fıtığı ise bacağına giden sinirde artık güçsüzlüğe sebep oluyorsa bunun mikro cerrahi yöntemle dediğimiz artık endoskopik kapalıya yakın bir yöntemle tedavisini gerçekleştirebiliyoruz. Ama bazı hastalarımızda ise bu bacaklarında veya fıtığın boyunda olması neticesinde kollarında herhangi bir güçsüzlüğe sebep olmuyor. Ancak verdiğimiz ilaç ve fizik tedavisine rağmen hala ağrı şikayetlerinden sosyal hayatının etkilenmesi, iş hayatının etkilenmesi neticesinde de tamamen kapalı, herhangi bir cerrahi işlem olmaksızın nokta atışı tedavisi dediğimiz bir iğne yardımıyla girmek suretiyle oradaki fıtığı küçültücü, büzüştürücü ve oradaki siniri rahatlatıcı özel bir teknik ve teknoloji kullanıyoruz açıkçası.
Peki hocam, e, bu tedavinin açık ameliyatlara göre avantajları nelerdir? Yani hangi hastalara uyguluyorsunuz bu tedaviyi? Hasta seçebiliyor musunuz bu konuda?
Tabii ki hastalarımız bize müracaat ettiğinde ilk önce tabii ki bir ön yargıyla geliyor. Ben ameliyat olmak istemiyorum. İlk söylediği laf bu oluyor genelde hastalarımızla karşılaştığımızda. Ama ta- tabii ki bizim bu işin profesyoneli olduğumuz için hastamızı değerlendirdikten sonra az önce de ifade ettiğim gibi bacağında herhangi bir güçsüzlük yok ama ağrı ve e, buradaki bacağına yansıyan ağrı onun sosyal yaşantısını ilaç ve normal tedavilere rağmen geçirmediği zaman biz bu nokta atışı tedavisini uygun görüyor ve hastalarımıza da tavsiye ediyoruz. Artık yani e, şöyle bir şey de söylemek lazım aslında. Bize gelen yüz tane bel fıtığı veya boyun fıtığı hastasının doksan dokuzunu biz nokta atışı veya güncel medikal veya fizik tedaviyle rahatlıkla tedavisini yapabiliyoruz. Bu yüz hastadan ancak yüzde beş ila on arasında gelen hastanın bacağındaki kuvvetsizlik neticesinde, M R'daki bulguları neticesinde açık ameliyat veya endoskopik ameliyata uygun görüp hastamıza bilgilendiriyoruz. Aslında hani genelde baktığımız zaman hastalarımızın belle ilgili problemleri olduğunda çok ciddi aşamalara gelmeden önce hastalarımızın kliniğe başvurarak gerekli tetkiklerin neticesinde bu fıtıkların hem de ilerlememesi için tedavilerimizle birlikte oldukça güzel neticeler alıyoruz hastalarımızdan.
E, hocam şimdi anladığım kadarıyla nokta atışı tedavisi e, son zamanlarda hem oldukça tercih edilen hem de oldukça popüler olan bir tedavi yöntemi oldu. E, biraz bu konuyu detaylandırmak isterim çünkü izleyenlerimiz de merak ediyor açıkçası. E, neler yapıyorsunuz bu konuda?
Tabii ki nokta atışı tedavisi hastalarımızda tabii ki hem boyun fıtıklarında hem de bel fıtıklarında uyguladığımız bir tedavi yöntemi. Hastalarımızı dediğimiz gibi az önceki e, sorunuzda da ifade ettiğimiz şekliyle e, bacağında eğer güçsüzlük veya kolunda bir güçsüzlük yok ve hastanın fıtığı var ve bu tedaviye ihtiyacı varsa bu hastamıza bu tedaviyi tavsiye ediyoruz. Ve neticesinde hastamızı hastanemize günübirlik olarak yatırıp işlem hazırlıkları yapıldıktan sonra ameliyathane ortamında sadece on beş dakika ile otuz dakika arasında değişen bir süre içerisinde tamamen konuşarak, onunla diyalog halinde e, işlemi uyguluyoruz. Sadece ufak bir iğne yardımıyla oradaki fıtık olan bölgeyi skopi dediğimiz veya bazen ultrason eşliğinde de yapabiliyoruz. Fıtık olan bölgeyi tespit edip o bölgeye içerisinde özel enzim, özel bir takım karışımlar uygulamak suretiyle oradaki fıtığı küçültücü, büzüştürücü, eritici özelliğe sahip bir tedavi uyguluyoruz. Genelde hastalarımdan tecrübem şu şekilde oluyor. Hastayı ameliyat masasından zaten uyanık halde yapıyoruz konuşarak, özel lokal anesteziyle birlikte uyandırıp hastayı odasına aldığımızda bir muayenesini gerçekleştiriyoruz biz. Hocam çok teşekkür ederim, anında ağrım geçti diyen çok hastam var bu şekilde. Bu da bizi tabii ki hani hastalarımız açısından hem anında geri dönüş, aynı gün hastaneden teda- taburcu olma e, durumu söz konusu. iki üç saatlik bir gözlemden sonra sonrasında herhangi bir yara bakımına ihtiyacının olmaması, hemen ertesi gün veya akşamına rahatlıkla duşunu alabilip normal sosyal yaşantısına karışabileceği bir tedavi şekli aslında. Bir de gündelik hayatımızda artık her şeyi çok yoğun yaşadığımız için insanlar veya izleyicilerimizde şöyle bir algı da oluşabiliyor. Ben bel fıtığım var ama ameliyat olmak istemiyorum, şu işimi erteleyemem veya bu gündelik hayatımdaki bu problemimi Erteleyemem ama bu öyle bir tedavi sunuyor ki bize ertesi gün normal gündelik hayatına devam edebileceği bir tedavi şekli oluyor. Tabii ki hastalarımıza bu noktada da uyarılarımız oluyor. Şöyle ki iki kilodan ağır kaldırmaması gerektiğini ifade ediyoruz. Ağır kaldırmaması hususunda bir takım telkinlerimiz de eşliğinde muhakkak söylüyoruz ki öncesinde kaldırdığı bu ağırlıkların neticesinde oluşan fıtığın tekrarlamaması için bu da bizim için belirtmemiz gereken izleyicilerimize özellikle bir durum olduğu için söylemek istedim.
Peki hocam, son sözlerinizi alalım sizlerden. Neler söylersiniz izleyenlerimize ve bugüne kadar sizi tercih eden hastalarınıza?
Bize bugüne kadar inanmış, güvenmiş ve bizi tercih eden hastalarımıza buradan teşekkür etmek istiyorum. Sonsuz şükranlarımı iletiyorum. Aynı zamanda e, profesyonel çalışma arkadaşlarıma desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Bu arada T V sekiz Int ailesine de bu olanağı bize sunduğu için teşekkür ederiz.
Hocam e, bizler de sizlere teşekkür ederiz. Bu değerli bilgileri bizlerle buluşturduğunuz için başarılarınız daim olsun bu yolda.
Çok teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenlerimiz, beyin, sinir ve omurilik cerrahi uzmanı operatör doktor Lokman Bayrak'la birlikteydik. Kendisine vermiş olduğu bilgilerden dolayı bir kez daha teşekkür ediyoruz.